Ramazanlar, Ramazan ayınız mübarek olsun. Güzel bir Ramazan ayı geçirmeyi umut ediyoruz hep birlikte. E, ülkemize de hayırlara vesile olsun ülkemiz için de Ramazan ayı. Tabii bu saatlerde e, niçin e, yapıyorsun derseniz <laughs> canlı yayını elbette ki zor. Pek çoğunuz uyuyorsunuz, pek çoğunuz sahur için bekliyorsunuz belki ama e, benim iş planlamamda bazı günler e, ekstradan e, gündem maddeleri devreye girdiği için kaymalar oluyor. Yine iş planlamasındaki sorun nedeniyle e, canlı yayınımı bu saatte yapıyorum. Anons da yapamadım ama e, yine e, bu saatte yapıyor olmama rağmen, habersiz yapıyor olmama rağmen sürpriz yayınıma katılacak olanların olduğu kanaatindeyim. Olmazsa zaten tekrarlarından takip edebiliyorsunuz. Şimdi Galatasaray'da bugün son derece önemli bir mali genel kurul var. Bu genel kurulda ara başlıklar var. Bir kere Florya ile ilgili yapmak istediği proje hakkında Galatasaray yetki isteyecek genel kurul üyelerinden. Yeni kurulan Galatasaray Florya Emlak A Ş'nin e, kulübün iştiraki olan Galatasaray Dijital Satış ve Pazarlama A Ş'den devralınması hususunda tüzüğün yirmi dördüncü maddesinin on dokuzuncu fıkrası uyarınca yönetim kuruluna yetki verilmesi için oylama yapılacak. Tabii e, bu oylama yapılmadan önce yönetim kurulu üyeleri ve yönetim kurulu başkanı Dursun Özbek Florya projesiyle ilgili e, tam olarak Galatasaray'ın ne yaptığını, yönetimin ne yaptığını ve Galatasaray'ın ne beklediğini bütün detaylarıyla anlatmak zorunda. Orada üyelerin de soruları olacak. Hiç kuşku yok ki bu genel kurulda söz almak isteyen üyeler vardır. Üyelerin de soruları olacak. Bu sorulara tatmin edici yanıtlar verilirse eğer genel kuruldan onay çıkacak ya da çıkmayacak. Şimdi durumun nasıl olduğunu soracak olursanız bana, ben yüzde elliden daha yüksek bir oranda genel kuruldan bu proje için onay çıkacağı kanaatindeyim. Tabii Galatasaray Genel Kurulu üyelerinin son derece sağduyulu bir biçimde e, takip ettikleri konuda Florya'yı bütünüyle elimizden çıkarmadan sürekli gelir getiren bir proje halinde değerlendirebilir miyiz şeklindeydi. İşte bu Galatasaray'da bu Florya projesinin, yani mevcut yönetimin e, ortaya koyduğu Florya projesinin ne ölçüde bu beklentiye karşılık verdiği de büyük bir önem arz ediyor. Detaylarını bilmiyoruz. Sadece Dursun Özbek'in açıkladığı şekilde biliyoruz. Yarınki, yani bugünkü, düzelterek söylüyorum, bugün yapılacak e, Mali Genel Kurul'da bunun bütün detaylarını öğrenmiş olacağız. Çünkü soru sorulacak, bunun karşılığında cevap alınacak. Eğer bu cevaplar Dursun Özbek tarafından yapılan, verilen cevaplar tatmin edici ise e, bu defa genel kurul üyeleri oy verecektir. Bunun dışında e, bağlı iştiraklerin akdedilmiş olduğu on dokuz Mart iki bin yirmi yedi tarihli finansal yeniden yapılandırma sözleşmesine ilişkin akdedilen e, bir takım protokoller var. Tadil sözleşme hükümleri gereği kulübün maliki bulunduğu İstanbul ili Kadıköy ilçesi Erenköy semti e, yüz altı paftalı e, bin dokuz yüz yedi ada, yani Galatasaray Adası e, ve tabii e, altmış birinci paralelde yer alan kayıtlı numaralı e, konsorsiyum bankaları lehine ilgili her türlü ayrı e, aynı ve şahsi haklar, e, ipotek, rehin, kira, haklar ve mükellefiyetler tesis etmek hususunda tüzüğün yirmi dördüncü maddesinin onuncu fıkrası uyarınca yönetim kuruluna yine yetki verilmesi istenecek. Yani bu da e, bir takım bu projelerin gerçekleştirilmesi için bir takım asetlerle ilgili e, ipotek uygulaması için e, yönetime yetki verilmesini ve yönetimin e, finansal kaynakları bulmak için bu ipotek anlaşmalarını, ipoteği içeren anlaşmaları yapmasını sağlayan bir e, durum ve bu durumda görüşülecek, oylamaya sunulacak. Elbette ki bütün bunlarla ilgili e, evet oyunun çıkması, olurun verilmesi genel kurul tarafından daha yüksek olasılık olarak gözüküyor ama e, tabii bu konuda çok sayıda sorulacak sorular vardı. E, insanların, yani genel kurul üyelerinin kafasındaki istifamı gidermek bakımından e, yönetim kurulu üyelerinin, ilgili konuyla ilgili yöneticilerin ya da Başkan Dursun Özbek'in vereceği cevaplar çok önemli. Gerçekten bakalım tatmin edici olacak mı? Ben de bu genel kurulda olacağım ve gelişmeleri yakından takip edeceğim. İmkanlar ölçüsünde oradan da canlı yayınlarla e, sizlere e, tüm bilgileri, sıcak bilgileri aktaracağız. Belki de canlı yayında konuklarımız olacak Galatasaray'ın Mali Genel Kurulu'nda. Öner Gökçe hoş geldin, dürüst güvenilir insan demiş. Teşekkür ederim Öner, iyi geceler. E, Ahmet Erkam Kahraman iyi yayınlar Özgür abi hoş geldin demiş. Çok teşekkür ederim Ahmet. Sana da iyi, iyi geceler, iyi akşamlar dilerim. E, tabii transferle ilgili vereceğim bazı bilgiler de var sizlere. Ama Mali Genel Kurulu'nun e, yayınımıza şimdi katılanlar için hatırlatıyorum. Şu önemini bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Bugün İstanbul'da yapılacak, Haliç Kongre Merkezi'nde yapılacak Mali Genel Kurul özellikle de Galatasaray'ın bütün borçlarının ödenmesi, hatta kâra geçen kulüp olmasını sağlayacak olarak lanse edilen Florya Emlak Projesi'nin mahiyetini anlamamızı sağlayacak. Ona göre e, olur ya da olmaz diyecek genel kurulu üyeleri. Ben de bu konunun takipçisi olacağım. Çünkü bu e, Galatasaray'ın sportif açıdan ve Galatasaray'ın e, mali açıdan sürdürülebilir e, bir yapıya sahip olup olmayacağını da e, oylanacağı bir kongre olacak. Çünkü Florya projesinin önemine çok büyük atıflarda bulundu Sayın Başkan ve e, açıklamalarına göre bu Florya projesi Galatasaray'da yapılmalı ama tabii bu Florya projesinin uzun vadeli gelire e, kapı aralayıp aralamayacağı ile ilgili tatmin edici bilgiler vermek zorunda, somut bir şey koymak zorunda ortaya. Bu bakımdan Mali Genel Kurulu'nun önemine vurgu yaptım ve ilk bölümde buna değinmiştim. Yeni katılanlar için bir kez daha hatırlatıyorum. Şimdi Icardi çok önemli bir oyuncu. Benim edindiğim bilgi, Icardi mütevazı bir oyuncu. Yani başkalarına yukarıdan bakmayan, üstünlük sağlamaya çalışmayan, son derece eşit ilişkiler kurmaya çalışan iyi bir karakter. Arkadaş ilişkileri açısından problem yaşanmıyor. Her ne kadar bir takım çevreler Konyaspor maçından sonra Abdülkerim Bardakçı ile Icardi soyunma odasında birbirlerine girdiler, yumruklaştılar şeklinde dedikodu çıkarsalar da bunun gerçek olmadığını biliyorum. Böyle bir şey olmadı fakat böyle bir spekülasyon çıkartıldı. Eğer Galatasaray istenmeyen sonuçlar almaya devam ederse bu spekülasyonların sonu gelmeyecek. Bildiğim kadarıyla Kerem Aktürkoğlu'yla Sergio Oliviera arasında da kavga çıktığı iddia edilmişti ama biri milli takım kampında, biri Florya'da nasıl oluyor? Fiziki olarak bile mümkün değil. İkisi de yalanladılar zaten. Her neyse, olay bu değil. Olay Icardi'nin performansı bence. Konyaspor maçında beklentilerin çok altında kaldı. Çok pasif bir oyun sergiledi. Icardi değerli bir oyuncu. Potansiyelini ortaya koyduğu zaman bence Arjantin milli takımında da geniş kadroda her zaman var olabilecek nitelikte bir oyuncu ama Icardi'nin performans sorunu var. Bunu kabul etmek lazım. Icardi Konyaspor maçında istediği topları aldı. Daha önceki maçlarda istediği topları alamamak, yeterince beslenememek gibi bir sorunu vardı. Bu sorunun Konyaspor maçında belli ölçülerde giderildiğini gördüm ben ama buna rağmen Gol atmaya muvaffak olamadı. Olması lazım. Icardi gol atması için Galatasaray'a getirildi. Eğer performansı vasatı aşamazsa, Konyaspor maçındaki performansla oynamaya devam ederse bence on birdeki yerini kaybedebilir. Daha da önemlisi Galatasaray Paris Saint-Germain'le Icardi üzerine bir pazarlık yapmaktan vazgeçer. Icardi'nin bütün haklarının Paris Saint-Germain'den sezon bitmeden alınmasının tek koşulu var. Kalan on iki haftada Icardi'nin kendisine yakışır potansiyeline denk gelen bir performans sergilemesi. Eğer böyle bir performans sergilerse Galatasaray pazarlık yapacak. Biliyorsunuz on milyon euro demiştim Paris Saint-Germain'in onun için istediği rakamın daha altında bir rakama bu işi bitirme ihtimali var. Ama Icardi iyi performans sergilerse, yani Icardi'nin şampiyonluk yarışında Galatasaray'a yardımcı olması lazım. Aynı şekilde sezon başından beri çok iyi bir performans sergileyen ve eğrisi sürekli yukarı doğru tırmanan Sacha Boey'un da iyi performans sergilemesi lazım. Bazı maçlarda sezonun en iyi oyuncusu olsanız bile kötü performans sergileyebilirsiniz. Sacha Boey Konyaspor maçında çok dağınıktı. Ona işte Marsilya'nın, Olimpik Lyon'un talip olduğu, Arsenal'ın, Liverpool'un istediğinden, Newcastle United'ın çok daha heyecanlı olduğundan onun transferi için söyleniyor. Ama bunlar söylenti. E, Sacha Boey'un bir kere Galatasaray'da şampiyonluk yarışında standardını düşürmeden ilerlemesi lazım. Tıpkı Icardi gibi onda da düşüş olursa e, piyasa değeri düşecektir. Sacha Boey'un da bu kadar çok habere konu olum, olmasını sağlayan performansını yeniden göstermeye ihtiyacı var. Galatasaray'ın da ondan böyle bir performans almaya ihtiyacı var. Eğer devam ederse vasat performansı, ki Konyaspor maçında dediğim gibi çok dağınıktı, topları iyi kullanamadı, geriye dönerken hatalar yaptı, çok fazla top kaybıyla oynadı. Yerini Dubois kaptırabilir ama çünkü potansiyel olarak baktığımızda Léo Dubois ondan çok daha önde bir e, kanat, daha doğrusu savunma oyuncusu ve e, çok daha yetenekli ama bu sezon performansı çok daha iyi Sacha Boey'un. Ben onun da Icardi gibi performansını arttıracağını düşünüyorum. Bu milli maçlar nedeniyle lige verilen arada Okan Buruk'un özellikle bu iki futbolcuyla ilgili özel konuşmalar yapacağını, onlara telkinde bulunacağını düşünüyorum. Bununla birlikte elbette ki e, Abdülkerim'in durumu da çok önemli. Milli takımdan baş ağrısı nedeniyle ayrıldığından bahsedildi. Abdülkerim'in baş ağrısı ile ilgili değişik e, iddialar ortaya atıldı, duyumlar ortaya atıldı ama sağlık meselesi çok hassas olduğu için ben bunları dile getirmek istemiyorum. E, şu anda durumu iyiymiş ve Adana Demirspor maçında forma verilirse oynayacaktı. E, oynayacak. E, çünkü Konyaspor maçında da aynı baş ağrılarını çektiği için e, istenilen performansı sergileyemedi. Maçın başlarında çok bocaladı. E, Bunu atlatabileceğini düşünüyorum ben Abdülkerim'in. Çünkü sezon başından beri istikrarla oynayan birkaç oyuncudan bir tanesi yine Abdülkerim Bardakçı. Ama Kaan Ayhan'ın da iyi performansını unutmamak lazım. Nelson geliyor, Kaan Ayhan geliyor ve elbette ki e, Abdülkerim'in iyi performansı e, o bölgede savunma e, bloğunda e, Okan Buruk'un tercihlerinde hiç kuşku yok ki zorlaştıracaktır. Ee, Okan Buruk acaba üçlü stoper bloğuyla oynar mı? Bu da alternatiflerden bir tanesi. Her zaman oynayabilir mi? Böyle oynadığında işte e, Adekugbe'yi ve e, sağda oynayacak Sacha Boey'u ya da Leo Dubois'ı kanat beki olarak kullanabilir mi? Böylece daha güçlü bir orta saha olabilir mi? Çünkü e, böyle bir üçlü stoper bloğuyla oynadığınız zaman e, Rakibin e, pozisyon alma biçimine göre, ataktaki pozisyonuna göre savunmayı Torreira'yı da aralara sokarak üç dört deyip beş diyebilirsiniz. Belki Sergio Oliviera da e, kademe anlayışı çerçevesinde savunma içine gidecektir. Dolayısıyla e, beşli bir savunma anlayışı da olabilir ama birden bu sisteme dönmek ne getirir Galatasaray'da bilemiyorum ama bana mantıklı geliyor, bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? üç tane stoperle oynamak Galatasaray'da. Üçlü stoper bloğu Kaan Ayhan, e, Victor Nelsson ve Abdülkerim Bardakçı. Şimdi Galatasaray Konyaspor maçında hüsrana uğradı. bir sıfır öne geçtiği maçta üstünlüğünü koruyamadı. Kötü bir performanstı. Aralardan sonra Galatasaray'da böyle bocalamalar oluyor ama ben ara ya da işte e, Mertens'in yokluğuna bağlamamak gerektiği kanaatindeyim bu tür sorunların. E, çünkü e, Mertens'in varlığında da Galatasaray top kaybederek oynayan bir takım. Mertens top kaybederek oynuyor ama Mertens'in e, yaptığı top kayıpları, pas hataları niçin göze batmıyor? Çünkü Mertens e, topu aldığında e, direkt kaleye gidebilen, e, ikinci toplara koşan, şut çeken bir oyuncu. Dolayısıyla bu özellikleriyle kay- kaybettiği topları unutturuyor bir anda. E, o bakımdan herkes Mertens'in oynaması gerektiğini düşünüyor ama Konyaspor maçındaki mağlubiyet Mertens'in yokluğuna bağlanamaz. E, çünkü Mertens'te de kaybedebilir Galatasaray. Çünkü Galatasaray çok fazla top kaybediyor. Kritik noktalarda üçüncü bölgede yüklenmişken kaybediyor, kontra yiyor. Topla çıkarken kaybediyor, tekrar baskı yiyor. Tekrar topu almak için enerji harcıyor. Galatasaray'da orta sahada özellikle topu çıkartmak zorunda olan oyuncuların iyi oynaması lazım. O yüzden Galatasaray'ın oyuncu tercihlerinde böyle riske girerek işte Berkan'la e, işte Sergio Oliveira'yı tek oynatarak e, seçimler yaparak, buna benzer seçimler yaparak oynamak bence e, riski ve e, puan kaybı olasılığını e, peşinen çağırmak anlamına geliyor. Torreira bir kere oynamalı. Torreira çok zinde olmalı, kendini zinde tutmalı ve zinde tutması için gerekli telkinler yapılmalı. Sürekli oynamalı. O oynadığı zaman Sergio Oliveira da gerçekten iyi bir performans sergiliyor. Önlerinde de işte Mertens oynayacak ve Zaniolo'nun muhakkak bu takımda on bire e, monte edilmesi lazım. Çünkü Zaniolo gerçekten söylemişti dersiniz maçı değiştirebilecek nitelikte önemli bir futbolcu. Ben Mata'ya yapılan eleştiri de bütün eleştirileri de bütünüyle kabul etmiyorum. Mata'ya diyorlar ki fiziksel olarak yeterli değil, enerjisi yetmiyor. Böyle bir şey yok. Mata antrenmanlarda sorun, Galatasaray'da içeride tanıdığınız birisi varsa en çok efor sarf eden, en çok koşan, en çok mücadele eden ve hareketleriyle gençlere de örnek olan, yani saha içerisinde yaptığı hareketlerle gençlere örnek olan ve hayranlıkla gençlerin onu izlemesini sağlayan bir futbolcu. Juan Mata niçin etkili gözükmüyor biliyor musunuz oynadığı maçlarda? Juan Mata e, kendini gösteren, sürekli pas isteyen takımlarda, pas oyununa yatkın takımlarda oynayabilecek nitelikteki bir on numara, oynayabilecek nitelikteki bir serbest adam oyuncusu. Juan Mata topu aldığında Mertens gibi dikine e, topu sürerek kaleye gitme özelliğine sahip değil. Juan Mata alır topu, etrafını gözlemler, en uygun yerdeki arkadaşına verir.
Kendini gösterir, tekrar alır, tekrar verir. Bu, bu uygun bulduğu anda vurur ya da içeri girer. Ama Mertens öyle değil. Mertens topu alıyor, kendisi gidiyor. Mertens topu alıyor, kendisi gidiyor. Ya da Icardi vuruyor, dönen topa Mertens koşuyor. Juan Mata'nın özellikleri farklı. Juan Mata'ya kendini gösteren, onu anlayabilen oyuncular olmalı. Etrafında onu anlayabilen oyuncular olduğu zaman Juan Mata kafasını kaldırdığında rakiple mücadele etmek zorunda kalmaz. Üstün pas yeteneğini kullanarak topu arkadaşına verir. E, tekrar boşa çıkar, tekrar alır, tekrar verir. Böylece oyunu kurar. Yani bu üçüncü bölgede hızlı diyebileceğimiz set oyununa yatkın bir oyuncu Juan Mata. Galatasaray'da böyle bir oyun anlayışı olmadığı için Juan Mata'nın e, çok fazla etkili olmadığı yorumları yapılıyor ve haksızlık yapılıyor ona. Yani fiziksel olarak ben problem yaşadığı kanaatinde değilim. Benim fikrim bu yönde. Konyaspor mağlubiyeti e, popüler bir deyimle ya da klasik bir deyimle nazar boncuğu olabilir. Galatasaray bundan sonraki maçlarını kazanmak zorunda ki kazandığı zaman hiç kimseye bakmadan, kimin ne yaptığına hiç önem vermeden, işte Gaziantep'in, Hatay'ın e, oynamadığı, oynadığı maçlarda sayılmasın diyen Beşiktaş'a da bakmadan, işte e, biz geliyoruz sizi geçeceğiz diyen Fenerbahçe'ye de bakmadan zaten şampiyonluk ipini göğüslüyor. Bunu yapabilecek e, bir düzeyde olduğunu, bütün takımlardan daha iyi kadro, kadro yapısına sahip olduğunu on dört maçlık galibiyet serisinde gösterdi Galatasaray. Ben bundan sonra Adana Demirspor maçı ile birlikte göstereceğini, Galatasaray'ın yine bir galibiyet serisi yakalayacağını düşünüyorum. Yeter ki bir takım dış etkenlere kapı aralanmasın. Yeter ki sadece maçlara konsantre olsun Galatasaray ve gerçekten iyi motive olsun bu lige. Gerçekten kazanmayı istesin ve işte bu kolay top kayıplarından kurtulsun Galatasaray. Bence Okan Buruk son maçtaki son derece yanlış, yani Konyaspor deplasmanını kastediyorum, oyuncu tercihlerine ve oyuna müdahale anlayışına rağmen yine ligin en formda teknik direktörü, bir sıralama yapsanız Süper Lig'de en iyi teknik direktörler kimler diye, bence birinci sırada olmayı hak eden kişi Okan Buruk. Dolayısıyla o da teknik direktörlük performansını kalan on iki haftada gösterecektir. Benim inancım bu yönde ve Galatasaray daha Fenerbahçe maçı gelmeden, biliyorsunuz her iki takım da e, ligi bir hafta önce bitiriyorlar. E, Gaziantep ve Hatay'la son maçta eşleştikleri için ve bu bir derbi Aslantepe'de oynanacak. Bu maça gelmeden Galatasaray şampiyonluğu garantilemiş olabilir. En azından e, sadece berabere kalsa bile şampiyonluğu kazanacak bir pozisyonda e, Fenerbahçe derbisine çıkabilir Galatasaray. Bunun için de başlangıç Adana Demirspor maçı olmalı ki Adana Demirspor'u cumartesi günü yendiğinde, haftaya cumartesi günü yendiğinde Galatasaray ertesi gün Fenerbahçe Kadıköy'de Beşiktaş'ta oynayacak ve ben Beşiktaş'ın bu maçta Fenerbahçe'ye yenilmeyeceği kanaatindeyim. Çünkü Fenerbahçe'de ön bölgede özellikle yirmi bir maçta yirmi beş gol atmış Enner Valencia olmayacak. E, oynaması çok zor gözüküyor. Joshua King'in yine oynaması çok zor gözüküyor. Hatta onun oynamayacağı kesin. Serdar Dursun ya da Joao Pedro ile oynayacaklar. Joao Pedro uzun bir sakatlık döneminden çıktı ve kendini bulması çok zor gözüküyor. Serdar Dursun da bu tür maçlarda çok etkili olabilecek bir oyuncu değil ya da durdurulması çok zor olmayan bir oyuncu bence. Ön bölgedeki hareketliliği ya da gol oranını büyük ölçüde kaybeden bir Fenerbahçe ile oynayacak Beşiktaş ki Beşiktaş savunma zaaflarına rağmen ön bölgede Aboubakar ve Cenk Tosun'la özellikle, ki sonra Redmond da katıldı onlara, E, çok başarılı bir takım hüviyetinde son üç maçtır. E, ben bu özelliğini Kadıköy'de de koruyacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin gollerinin yirmi beş tanesini Enner Valencia atmış. Enner Valencia'yı çektiğiniz zaman Fenerbahçe gol yollarında gerçekten aksar. Onun yokluğu Fenerbahçe'ye çok pahalıya patlayabilir Beşiktaş derbisinde. Hep birlikte göreceğiz ama benim fikrim, öngörüm Galatasaray'ın Adana Demirspor'u yeneceği ve Beşiktaş'ın da Fenerbahçe karşısında yenilmeyeceği. Bu durumda Galatasaray'ın hem puan hem de ligdeki güç ortalaması ve psikolojik üstünlük açısından tekrar avantajı ele geçireceği yönünde. Benim tahminim bu yönde. Bakalım neler olacak. Bu arada milli takımımıza başarılar dilerim. Bugün Ermenistan maçı var. E, bu akşam Ermenistan maçının zor olduğunu söyleyebiliriz. Ee, orada önemli oyuncular var. Mkhitaryan belki milli takımına gitmiyor, Ermenistan milli takımına, ama Spartian var. Ee, Krasnodar takımında oynayan buna benzer yıldızları var. Zor bir maç. İspanya bile orada kazanmakta zorlanmıştı. Dolayısıyla milli takımımızın e, zor bir maç oynayacağını düşünüyorum ama kazanarak gelirse Hırvatistan maçında Bursa'da iyi geçeceği kanaatindeyim. Başarılar diliyorum milli takıma. Sizlerden gelen soruları yanıtlayayım ve sonra da vedalaşacağız bugün itibariyle. Yarın kongreden e, önemli bilgileri sizlerle paylaşacağım. Ee, Erhan Mercan Icardi'nin özel hayatını düzeltmesi lazım demiş. Katılıyorum Erhan Mercan'ın e, mesajına. Harun Aksoy, Özgür Bey kardeşim selam olsun, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Ben de selam gönderiyorum. H B K iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar, iyi, iyi geceler daha doğrusu. Bülent Kaya kralsın abi. Bu alemde şu lig bitse artık hem verilen aralar hem de Fener ve B J K'nin çok anlamsız tavırları sıktı iyice, saygılar demiş. Bülent'e çok teşekkür ederim. Eksik olma övgülerinden dolayı. Mert Sivis, Özgür Bey iyi geceler. Gerçekten merak ediyorum. Yusuf Demir hakkındaki saha dışı problemler nedir? Herkes ben açıklayamam, kulüp açıklasın diyor. Bu nasıl habercilik anlamıyorum. Yusuf Demir'le ilgili temel problem Yusuf'un oynamamış, oynamıyor olması. Yusuf Demir oynamayı hak ettiğini düşünüyor ve Okan Buruk'a da bunu söylüyor. Okan Buruk da diyor ki ben antrenman performansına bakarım ve senin önünde oynayan oyuncuların performansına bakarım. Bunu karşılaştırdığımda şu anda oynayabilecek düzeyde değilsin diyor. Yusuf Demir de bunu kabul etmiyor. Bunun dışındaki saha dışı performansla, saha dışı olaylarla, yani ekstra depo şey dediğimiz, yani sportif dışı herhangi bir nedenin olduğu kanaatinde değilim. Ben öyle bir bilgi edinmedim. Yusuf Demir oynamak istediğini ve haksızlığa uğradığını oynamaması nedeniyle düşünüyor. Okan Buruk da haksızlık değil, rekabet var. Rekabette önde olan oyuncular var diyor. E, tabii teknik direktörün kararına saygı duyması lazım futbolcular. E, teknik direktörün kararına karşı ısrarla ben hak ediyorum oynamayı demek ya da oynamıyorsam burada ne işim var diye söylenmek e, çok saygı çerçevesinde değerlendirebileceğimiz bir tutum olmuyor. Bu arada İlkay Gündoğan'la ilgili bir bilgi vereyim sizlere. İlkay Gündoğan Galatasaray'ın transfer gündeminde ve babası İrfan Gündoğan'la bundan böyle e, temaslarını daha da sıklaştıracak Galatasaray ama Barcelona başta olmak üzere başka takımlar da ona talip. E, İlkay için e, çok zorlu bir transfer müzakeresi olur. Çünkü gerçekten e, ön plana çıkan takımlar ona e, gerçek doğru ilgi gösteriyorlar. Bunlardan bir tanesi Barcelona ama biliyorsunuz Barcelona Negreira skandalı, hakemlere rüşvet verildiği, hakemlerin paraya bağlandığı ile ilgili e, skandalın ortaya çıkmasından sonra Avrupa Kupalarından da men edilebilir. U E F A'dan da böyle bir mesaj geldi. Eğer Avrupa Kupalarından men edilmiş bir Barcelona varsa, La Liga'da puanı düşürülmüş, cezalara maruz kalmış bir Barcelona varsa İlkay Gündoğan da orayı tercih etmeyecektir. Üstelik İlkay Gündoğan'dan önce Bernardo Silva'yı transfer etmek istiyor Barcelona. Bu Galatasaray'ın şansını arttırıyor ama İlkay biliyorsunuz Borussia Dortmund altyapısından yetişti. Eski takımına dönme olasılığı da var. İtalya'dan, Almanya'dan başka talipleri de var. Ama Galatasaray'ın da İlkay'la ilgili her zaman bir şansı var. Çok yüksek olmasa bile ben şu an itibariyle çok yüksek görmüyorum. Çünkü İlkay Galatasaraylı ve Galatasaray'da oynamayı da arzu ediyor. Nuri Kuyumcu, her teklif alan futbolcumuzun performansı düşerse yandık. Ayrıca kaybedilen maç sonrası kimseye izin vermemek gerekirdi. Bence İstanbul'da kalmalıydı. Herkes doğru söylüyorsun. E, Icardi yine Arjantin'e gitti. Ben de eleştiriyorum bunu. İyi yayınlar. Baş ağrısı bir rahatsızlık değil, semptomdur. Umarım Abdülkerim'in tüm tetkiklerinde ciddi bir sorunla karşılaşmayız. Geçmiş olsun diyorum kendisine diyor. Eren doğru söylüyor Eren, çünkü baş ağrısının bazı nedenleri hala tıp tarafından çözülmedi. Tıp çok ileri gitti dünyada ama baş ağrısı ile ilgili bilinmeyenler çok fazla. Dolayısıyla doğru söylüyor. Bu bir belirti olabilir. E, baş ağrısı herhangi bir rahatsızlığın belirtisi olabilir. E, baş ağrısı e, bütün bütüne bir hastalık olarak kabul edilmeyebilir. E, bu açıdan e, tetkikleri çok önemli. Ben bir takım e, söylentiler duydum bu konuda ama bunları e, sağlık söz konusu olduğu zaman bu konuda hassas olmalıyız. Bu söylentileri gerçekmiş gibi konuşmak doğru değil ama Abdülkerim'in şu anda iyi olduğunu biliyorum. Bülent Kaya abi o zaman top kaybetmeyen daha kaliteli on numara alalım. Mertens yedek kalır seneye diyor. E, Mata'dan mükemmel teknik direktör olur diyor. Mata'nın entelektüel bilgisine güveniyorum. Bülent Kaya bunu söylemiş. Ben de katılıyorum kendisine. Gür Akademi Icardi ile Torreira'ya bel bağlanmayacağını gördük demiş. Öner Gökçe arkadaşlar like önemli, yayını beğenelim. Cevdet e, Yanar Salk e, Jorge Jesus üçlü çıkarsa Beşiktaş'ı yenebilir abi demiş. E, bilmiyorum Cevdet. E, ben Beşiktaş'ın yenilmeyeceği kanaatindeyim. Az önce bahsettiğim nedenlerden dolayı. Bu arada e, eğer e, Öner'in e, önerisine kulak verirseniz çok sevinirim. Yayınımı beğenmeniz, abone olmanız, mümkünse abone olmanız ve etrafınızdakilere abone olmaları için e, telkinde bulunmanız çok büyük bir önem arz ediyor. Bundan sonra belli saatlerde canlı yayınlar olacak. Çok daha düzenli bir biçimde bu canlı yayınları gerçekleştireceğim. O yüzden desteğiniz e, ve aboneliğiniz çok büyük bir önem arz ediyor. Ses sadece bende mi yok demiş Eren. Ben sesle ilgili bir problem olduğu kanaatinde değilim. Eğer sesle ilgili herhangi bir problem yaşanıyorsa şu an itibariyle lütfen uyarın beni ama bende ses normal gözüküyor. Ee, yani sesle ilgili bir problem yaşandığı kanaatinde değilim. Evet, ses normal gözüküyor. Bir kez daha kontrol ettim. Öner Gökçe, Valencia'nın on iki golü penaltı sanırım demiş. Doğru söylüyorsun. Fenerbahçe en çok penaltı kullanan takım ve on iki golü penaltı. Ee, Bülent Kaya bir süper sticker göndermiş. Eksik olma. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar like atın. Kral abime destek olalım demiş. Bülent çok teşekkür ederim desteğinden dolayı. Herkesin desteğini bekliyorum.
E, Gala bin dokuz yüz beş Özgür abi yayına yeni katıldım. Erik Lamela konusunda bir bilgim var mı? Bu konuda bir bilgim yok ama Galatasaray biliyorsunuz e, pek çok oyuncuyu transfer gündemine aldı haberlerine konu oluyor. Galatasaray e, tabii transferde çok flash işler, hayallerini gerçekleştiren işler yaptığı için, hayalleri gerçeğe döndürecek bir transfer operasyonu düzenlediği için yaz e, transfer döneminden bu yana menajerler de boş durmuyorlar ve Galatasaray'ın ismini sürekli ortaya atıyorlar. E, gerçekten Galatasaray'ın gündeminde pek çok oyuncu var ya da Galatasaray'a önerilen pek çok oyuncu var. Bunlardan bir tanesinde Lamela olabileceği yönünde bir şeyler duydum ama e, bunu e, konfirme etmek, yani teyit etmek lazım. E, tam e, Lamela'nın e, şu anda Galatasaray'ın transfer gündeminde ya da gelecek sezon, yani gelecek yaz döneminde e, görüşecek futbolculardan bir tanesi olduğunu söyleyemem. Çünkü e, bu teyide e, muhtaç bir bilgi şu an itibariyle ama araştırırım, bundan sonraki yayınlarımda sizlerle paylaşırım. E, Morelos, Glasgow Rangers'taki Kolombiyalı Santfor, Galatasaray'ın transfer gündeminde olan, e, düşünülen ama birinci sırada olmayan bir futbolcu, bunu söyleyeyim. E, yani somut olarak e, isim vermek gerekirse bundan bahsedebilirim şu an itibariyle. E, Mert Sivis ses problemi olmadı demiş. Teşekkür ederim. Cevdet Yanar Savak, e, Özgür Sancar B J K yener demek istedim abi. Jesus üçlü çıktığı maçlarda çok kötü diyor. Katılıyorum Cevdet. E, Gür Akademi, Okan Hoca oyuncuyu kaybetmeyeyim diye maç kaybediyor. Sene başında Yunus'u e, kesene kadar çok kaybettik. Konya maçında da Icardi'yi çıkarmıyor diyor. Bülent Kaya iyi yayınlar abi, hayırlı Ramazanlar demiş. Bülent çok teşekkür ederim bir kez daha süper sticker için. İyi yayınlar. Hepinizin Ramazan ayını mübarek olsun. Ramazan ayını kutluyorum. Hayırlı Ramazanlar ve hayırlara vesile olsun bu mübarek ay. E, ve sonunda da Ramazan bayramını hep birlikte coşkuyla kutlayalım. Çok teşekkür ederim katıldığınız ve destek olduğunuz için. Hepinize iyi geceler, iyi sahurlar. Yarın e, canlı yayında belki kongrede, belki de kongreden sonra konuklarla birlikte olmak dileğiyle desteğinizi ve aboneliğinizi beklediğimi e, tekrar belirtiyorum. Bu konudaki hassasiyetiniz için de çok teşekkür ederim. E, ses problemi benim cihazımdaymış, hallettim diyor Eren. Teşekkür ederim Eren. Mert Sivis hayırlı akşamlar demiş. Hepinize hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.